Anam. Ne arabası ya? Ne olmuş araba? <clears throat> Amanın bir tane kibrit yok mu şurada yakak?
Efendim kardeşim.
Nisa'cığım sen neredesin?
<laughs> Dışarıdayım.
Dışarıda kimlesin?
Bilay, Ramazan ben. Gezmeye çıktık.
Neyle gezmeye çıktınız?
<laughs> Kardeşim bir tane araba vardı kapının önünde. Anahtarı falan da böyle boştaydı. Dedim ben alayım. <laughs>
Arabayı kim kullanıyor?
Ramazan kullanıyor.
Tamam. Tamam canım, hadi görüşürük.
Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı.
WhatsApp'tan mesaj geldi. Kanka arabayı ben kullanmak istedim, haberin olsun, yayındasın diye şey yapma.
Ya? He kanka.
Nisa'cığım şimdi benim araba otomatik vites olduğundan,
Efendim kanka. Evet.
bir de Scirocco olduğundan araba çok hızlı gidiyor.
Evet bastık zaten gaza. <laughs>
Nisa'cığım daha gençsin.
Efendim kardeşim.
Daha görüp görebileceğin bir sürü zaman var.
Yok be biz öldük.
Hız yolu değil hayatı kısaltır.
Biz öldük.
Biliyor musun bunu?
Bir de Tugay ne oldu kanka biliyor musun?
Ne oldu?
Şirokko ya hani bu araba. Polisler biliyorsun çok şeyler hassaslar ya Şirokko konusunda.
Evet.
<laughs> Biz yine polisten kaçma seansı yaşadık.
Ne?
Ama polisten kaçtık ama kurtardık, merak etme.
Polisten kaçtınız.
Evet.
Ve ben de bunu yayındayım, kanundan kaçtığını bana telefonla bizzat söylüyorsun yani. Bir de benim arabamla bu suçu işliyorsun.
Senin arabanla bu suçu işledim ama hiçbir problem yok biliyorsun. Biz gaza basmaya devam ediyoruz o zaman için.
Nisa'cığım, Ramazan'a söyle. Sen gaza basarsan ben de Ramazan'a basarım.
<laughs> Allah cezanı vermesin. Yok zaten kanka.
Aynen.
Merak etme kardeşim, arabam bana emanet.
İşte ben de ondan korkuyorum.
Oğlum yazıklar olsun ya.
Sen Ramazan'a söyle ki yine de hani arabanın direksiyonuna o geçsin.
Arabanın direksiyonu Ramazan geçin, tamam devrediyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler canım benim, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Rica ederim, iyi günler. <coughs> Aman sikeyim. Arkadaşlar gitti. Artık benim bir arabam yok. Bilginiz olsun. Az sonra gelirler direksiyonla beraber. Yapacak bir şey yok. Piyasası da yükseldi Scirocco'nun. Neyse.